Sevmek nedir bilir misin? Mesafeleri bahane etmeden hissetmektir. Mesafelere inat, sevdiğini, sevgini yaşamaktır. Kimi zaman bir tebessümle, kimi zaman bir gözyaşıyla gelen özlem ile. Sevmek, yanındayken gidişini özlemektir. En iyi sırdaşın, en iyi arkadaşın olmaktır. Zordur sevmek, sevilmek. İki farklı yüreğin bir olması, biz olması zordur. Bunu başarırsan adına sevda derler. Emek harcamaktır sevmek, zaman ayırmaktır. Sevdiğini anlamaktır. Ben ve sen değildir sevmek, biz olmaktır. Sevmek süslü kelimelerle değil, yürekten yüreğe giden, iki kelimeyle taçlandırılan yüreklerin sevdasıdır.